Sevgili dostlar merhaba. Hikemül Atayiye'nin 13. hikmetiyle huzurlarınızdayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri 13. hikmette bir önceki hikmette bahsettiği hususun niyesinden bahis açarcasına bir hususla karşımıza geliyor. Buyuruyorlar ki, varlıkların suretleriyle kirlenen kalp aynasında irfan güneşi nasıl parlayabilir? Arzu ve şehvetlerle zincirlenen kimse Allah'a doğru yol alabilir mi? Gaflet kirlerinden temizlenmemiş bir insan hangi yüzle Allah'ın huzuruna varmayı isteyebilir? Ve hatalarına tövbe etmeyen biri ilahi sırların inceliklerini anlamayı nasıl umar? Bu şekilde bir hikmet karşımıza çıkıyor. Geri kalan diğer 12 hikmet boyunca hep aforizma tabir edebileceğimiz kesin yargılar var iken 13. hikmette soru sorarak hakikati ifade etme durumu söz konusu. Varlıkların suretleriyle kirlenen kalp aynasında irfan güneşi nasıl parlayabilir? Arzu ve şehvetlerle zincirlenen kimse Allah'a doğru yol alabilir mi? Gaflet kirlerinden temizlenmemiş bir insan hangi yüzle Allah'ın huzuruna varmayı isteyebilir? Ve hatalarına tövbe etmeyen biri ilahi sırların inceliklerini anlamayı nasıl umar? Şimdi 13. hikmetin izah kısmına geçeceğiz. Anadolu'da bazı yörelerde kullanılan bir tabir vardır. Derler ki hem 50 kuruş hem şoför mahalli. Yani ben hiçbir şey yapmayayım da her şey benim olsun. Dünyaya ait olan işlerde nasıl ki böyle bir şey mümkün değilse ki ayet-i celleyi hatırlayın, insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Ve in leyse lil insan illa ma sa'a. Ya da tersinden bir söyleyişle insan için çalıştığının karşılığından başka bir şey yoktur. Neye ne kadar çalışmışsan sana verilecek olan odur. İlahi adalet, sünnetullah bunu icap ettiriyor, bunu gerektiriyor. O dilerse dilediğine, dilediğince sebepsiz verebilecek olan Rab Teala'dır. Ama sünnetullah'ta dilediğine, dilediğini sebepler dairesinde vermek var. Bu sebeplerden birisi de o işin hakkını vermek. Yoksa kuru bir iddiadan ibaret olur. Hazreti Pir'in ifadesini hatırlayın. Aşk bir davadır. Cefa çekmek de onun şahidi. Şahitsiz dava kazanılmaz buyuruyor.
Aksi halde kuru bir iddiacıdan ibaret kalırsınız. Ben seni çok seviyorum. Bedel isterler. Delil isterler. Ben sana varmak istiyorum. Ne yaptın bunun için diye sorarlar. Ben bende kalmayayım derdindeyim. Ne ettin bunun için diye sorarlar. Dolayısıyla en basit şeyde bile ekmek alacaksanız bakkala gitmeniz gerekiyor. Bakkala gitmeden ekmek alamazken oturduğunuz yerden Allah'ı bulmak ham hayaldir. Ya da eve herhangi bir misafir gelirken bile temizlikler, ikramlar, şunlar bunlar her bir şey hazırlanırken evin orası burası süpürülür, silinir, tozlar alınır falan filan şu buyken gönlü Allahü Teala gelecek yahu. O gönlü masiva kirlerinden arındırmadan, o gönlü piri pak eylemeden, o gönlü haktan gayrısından boşaltmadan, yani Şemseddin Sivasi Hazretlerinin beytini hatırlayın bunun burasında. Sür çıkar ayarı dilden, ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Yani o haneyi mamur etmeden Cenab-ı Hakk'ı talep etme iddiası yalandır. Kişinin etrafından önce kendisine söylediği yalandır. Ve belki yalanın en tehlikelisi insanın kendisine söylemiş olduğu yalandır. Başkasını kandırabilirsiniz. Bedelini o öder. Ama kendinizi kandırırsanız bedelini siz ödemek zorunda kalırsınız. Ve başkasını kandırdığınızda yalan söylediğinizin farkındasınızdır. Ama kendinizi kandırdığınızda da çoğu zaman bunun yalan olduğunun farkına bile varmazsınız. Allah korusun. İzah kısmında İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri neler söylemiş bakıyoruz beraberce. Hem masivaya meyledip hem de marifetullah'ı arzulamak, aydınlık ile karanlığı bir araya getirmeyi temenni etmek gibi imkansız bir şeydir. Yani hem günah işlemeye devam edeyim, hem de ariflerden olayım. Olmaz. Bu aydınlıkla karanlığı bir araya getirmek kadar imkansız bir şeydir buyuruyor Hazreti. Bakın o beyit tevafuk oldu. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Beytini de almışlar buraya. Eğer şeriatın hükmü zahiri pisliğe bulanmış bir kimseyi mescide girmekten alıkoyuyorsa, hakikatin hükmü de gerçek pislik olan gafletten temizlenmemiş olanları vahdet meclisine dahil olmaktan men eder. Muhteşem bir misal. Muhteşem bir misal.
Zahiren üstünüze pislik varken nasıl ki mescide giremiyorsanız, şer'i ölçüler dairesinde, hakikatte de gönlünde gaflet olan vahdet meclisine giremez buyurmuşlar. O meclise giremezsin. Cenab-ı Hak, devam edeceğiz bu hikmete bir sonraki programda, gönlündeki gaflet kirlerinden arındırıp vahdet meclislerine dahil ettiği kullarının cümlesine ilhak eylesin hepimizi.